Görüyorsunuz değil mi pislikleri?
Taşkını.
Yağmurla birlikte su taşkını oldu. Logar tıkanmış. Logar tıkandığı için de hayvan pislikleri, saman pislikleri olduğu gibi evin içine doldu. Geçen yıl da bu aynı şeyi yaşadık. Geçen yıl açıldı. Çek valf istendi. Çek valf taktırdık. Taktırdıktan sonra yine aynı şey başımıza geldi. Hayvan pislikleri karışmış. Hayvan pislikleri karışınca olduğu gibi logar tıkanıp ana hat tıkandığı için komple birkaç yere giriyor su. Bizim de biraz daha alçak olduğu için burayı boşluk bulup buraya geliyor. Görülüyor zaten pislik olduğu. İçerideki koku da zaten cabası.